Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ben bazılarınıza söyledim ki yeni yani atacağım videoma gelirsiniz. Sizleri de çok bekletmek istemedim. O yüzden şimdi atıyorum videomuzu. Arkadaşlar ben sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi size bir kanallar göstereceğim. Bu kanallardan yani kim, yani burada kanallar göstereceğim. Bu kimin kanalısa o kanal bana 5 abone göndersin. Ben ona bir ödül göndereceğim. Onu yorumlarda yazacağım. Yani o gizli bir sürpriz. Yani onu yorumlarda yazacağım arkadaşlar. Şimdi ise ben size bu kanalları göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Ay çok üzgünüm, çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, bu kanallardan biri ise gördüğünüz gibi bu Always Aslan Ceylin benim. Bu kanal arkadaşlar. Yani bu kanal. Sonra ise bu kanal Ceren'in Kar Tanesi. Bir dakika. Sonra Berfin Nilsu Aktaş fan kanalı var. Çok abonesi var. 6000 abonesi var. Yani bu kanalda abone olursanız çok sevinirim. Bunlara abone olun ve onlar bana 5 abone olacak ve ben onlara ödül göndereceğim. Ve bana da abone olmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Bu Hint kanalı, yani Hint dizileri, Sevgi Çiçeklerim. Yani Hint dizileri yazsanız yeter. Bence Hint dizileri yazsanız çıkar. Umarım. Yani şimdi ise en güzel, herkesin tanıdığı bir kanala geçiyoruz arkadaşlar. Aslan Güner Menekşem. Herkesin en sevdiği, herkesin en tanıdığı bir kanal. Ben artık onunla bir kankayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir kanal. Ben bu kanala bayılıyorum. Aboneyim de zaten. Şimdi arkadaşlar ben size bu kanalda göstereyim. Buna da abone olun. Bu Berfin Yunus Aktaş fan yine de 23 abonesi var. Umarım siz onu büyütürsünüz arkadaşlar. Ama videosu falan yok. Sonra arkadaşlar böyle bir kanal var. Minnoş Aslan YouTube abonemi çekme. Ay yıtı abonemi çekme. Çok üzgünüm, yanlış söyledim.
Aha arkadaşlar, Özlem Filister. Flisters. Bence herkes bunu tanıyordur. Yani umarım bunu da 2000 falan yaparsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana da abone olun. <laughs> Yani burada gösterdiğim tüm kanallara abone olun. Ve bana da abone olun. Çünkü ben sizin için güzel bir videolar hazırlıyorum. Aslıhan Güner Mavişim 56.000 abonesi var. İnanamıyorum arkadaşlar. Ben de buna aboneyim ve bunun isterdim ki benim de o kadar abonelerim olsun, sizin de o kadar aboneleriniz olsun ama maalesef ki ona kadar çalışmış ki bu kadar çok abonesi olmuş. Arkadaşlar bakın, Aslan Güner cevapsız sorular admin yazmış. Yani bu videosu çok izlenmiş yani. Çok başarılarla kanalını yönetiyor arkadaşlar. Ben de böyle bir kanal isterdim. Ama yine de büyüyeceğiz arkadaşlar. Alemin büyümesini isterdim. Yani YouTube alemin. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Yani bu kanallara siz de abone olun. Şimdi yorumlarda ödülleri size, yani ödül ne onu size göstereceğim. Ama biraz ödül benim için çetin olabilir. Yani bazılarınız bana yardım edersiniz. Çok sevinirim. Yani bazı kanallar tutacağım. Onlar da bana yardım ederse çok sevinirim. Arkadaşlar bana da abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu kanallara abone olun. Ben onlara bir ödül vereceğim. Eğer onlar bana 5-10 abone yollarsa arkadaşlar. Ödül çok güzel bir ödül. Bence sizler de böyle bir ödüller istersiniz. Şimdi bu birinci challenge'imiz. İkinci challenge inşallah yarın gelir arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz.